Mustafa Çulcu işaretini veriyor. Çaykur Rizespor Beşiktaş maçı başladı. Saffet'le başlayan Çaykur Rizespor ata. Cem Baki, Ramazan var Beşiktaş'ın kalesinde. Zafer, Okan yakın mesafeden topu avuta gönderdi. Saffet bıraktı. Serkan az farkla dışarıya çıktı. Beşiktaş ata. Kaan Dobra savunmadan sıyrıldı. Vuruşu sonuç gelmedi. Kaan görüntüde. Çaykur Rizespor ata. Koray sol tarafa bıraktı. Serkan, kaleci Ramazan. Erdoğan Yılmaz büyük bir endişeyle maçı takip ediyor. Sert şut, Ramazan kornere bıraktı. Üst üste Rizespor atakları, Koray Ramazan'da kaldı. Şimdi köşe vuruşu. Kaleciye pas itirazları. Oyun devam etti. İşte pozisyon Ronaldo ve Ramazan. Şimdi Koray. Kafa vuruşu Serkan'dan sonuç gelmedi. Tümer'le köşe vuruşu kullanıyor Beşiktaş. Az farklı avuta çıktı. Zafer. Ortası kafa dışarıya. Okan vurdu kafayı. Mutlak gol lazım Çaykur Rizespor takımına. Ve maçın hakemi penaltı noktasını gösterdi Mustafa Çulcu. Kaan Dobra'nın Fahriye müdahalesi. Serkan ve Çaykur Rizespor'un golü. Dakika 45, Çaykur Rizespor Serkan'la golü buldu. İşte Serkan'ın gol sonrası sevinci ve golü. Atak devam etti. Cem'in ortası, Okan yetişemedi. 1-0'lık Çaykur Rizespor üstünlüğü, bir yatarak vuruş denemesi Okan. Zafer, offside yok, savunmanın arkasına sarkıyor. Saffet yerde kaldı ve 9 dakikalık uzatma sonrasında 3 puan Çaykur Rizespor'un, Süper Lig'de kalıyor Karadeniz temsilcisi.